Arkadaşlar merhabalar. Mises. Ah deyince, Mises deyince aklıma başka <laughs> platformlar geliyor ama bu güzel bir platform bu. Airdrop'una katılacağımız bir platform. Yatırım platformu değil arkadaşlar. Mises adında bir proje var. Bu proje aslında hani Kiwi Browser'ı bilenler için zorlanmayacağı bir şey. Kiwi Browser'ın aslında özelliğini taşıyan bir proje arkadaşlar. Telefon uygulaması var. Hani MetaMask'ımızı telefonda bağlanamıyoruz, ne yapacağız, ne edeceğiz, hani zorlanıyoruz ya. İşte buna çözüm sunan bir browser arkadaşlar, tamam mı? Ve bu browser'ı kullanarak airdrop'una katılacağız arkadaşlar, bilginiz olsun. Mises tabii ki kendi ağı olan arkadaşlar bir platform. Daha tokeni listeli değil, M I S adında bir tokeni olacak. Ve e, bu M I S tokeninden biz arkadaşlar airdrop'una katılıp kazanmaya çalışacağız. E, bildiğim kadarıyla yüz bin kişiyle sınırlı. yüz bin kişi olunca airdrop etkinliği bitmiş olacak. Onun için hızlı olalım, bilginiz olsun. Linki tıkladığınızda Android ya da iPhone hangisini kullanıyorsanız arkadaşlar bunun eklentisini indirip cüzdan kurulumu yapacaksınız. Kendi kişisel MetaMask cüzdanınızı import etmeyin. Yani yeni bir cüzdan oluşturun. MetaMask'ınızı burada eklentilerde görebileceksiniz. Aynı zamanda mesela atıyorum Solana cüzdanınızı ekleyebilirsiniz eklentilere. Yani Chrome'da web üzerinde eklemiş olduğunuz, e, bütün platformları buraya ekleyebiliyorsunuz. Böyle de bir avantajı var. Onun dışında kendi ana sayfasında şurada görmüş olduğunuz üzere staking, invite hani kısmı da var. Airdrop'tan faydalanabilmeniz için. Invite kısmına da şöyle bir değineyim. Referans şeyi var. yüzde on da airdrop kazançlarından kazanç, e, sağlamak için linkinizle arkadaşlarınızla paylaşın. Tamam mı? Eğer o sayfaya ulaşamıyorsanız invite kısmına, e, web sayfası üzerinden referral bonus kısmına tıkladığınızda oluşturulan size Mises I D'nizi generate U R L dediğinizde bir link oluşturacaktır size. Bu linkinizi davet linki olarak arkadaşlarınıza verebilirsiniz. Bu airdrop'a da aynı şekilde katılıp ekstradan da kazanabilirsiniz. Ben güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Airdrop'undan ziyade, e, gerçekten Kiwi Browser'dan kullanan vardır ama bu biraz daha böyle güzel, e, bir browser olduğunu düşündüğüm için, e, güzel bir içerik olur diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Dilerseniz şimdi telefon uygulaması üzerine geçelim. Neler yapmamız gerekiyor? Bunlara değinelim.
Görmüş olduğunuz üzere indiriyoruz. Uygulamayı açıyoruz. Tamam diyoruz. Sol üst köşedeki Şurada sol üst köşedeki profil sekmesine tıklıyoruz. Create Restore kısmına tıklıyoruz ve bizi bir web sayfasına belirliyor. Burada Mises I D oluşturacağız. Create Restore Mises I D diyoruz ve bizi, e, MetaMask'a yönlendiriyor görmüş olduğunuz üzere. Şu an telefondan yapıyorum bu işlemi. Create Mises I D diyorum ve buraya bir parol oluşturuyorum. Oluştur dedikten sonra bir gizli kelime bana üretiyor. Bu kelimeleri de görebilmek için buraya tıklıyorum. Ardından bana verilmiş kelimeleri tane tane buraya giriş yapıyorum. Teker teker. Görmüş olduğunuz üzere bir MetaMask cüzdanı bu şekilde oluşturdum. Cüzdan adresim burada, tamam mı? Şimdi buraya bağla kısmına tıklıyorum. Sonraki diyorum. Bağla diyorum. Ve cüzdanımı bu şekilde bağlamış oluyorum. Tamam mı? Bu işlem bu kadar. Şimdi burada arkadaşlar şu kısma girdiğinizde buraya kullanıcı adınızı, cinsiyetinizi, telefonunuzu, mailinizi falan yazın. Apply deyin. Kaydedin. Ardından şurada airdrop kısmı var. Airdrop kısmına tıklıyorum ve Twitter'ımı ekliyorum. bir Mayıs öncesinde olması gerekiyor Twitter'ınız. Kullanıcı adınızı, şifrenizi giriş yapın. Twitter'ınızı bağladıktan sonra görmüş olduğunuz üzere şurada Mises I D'niz var. Confirm diyorsunuz ve bu airdrop'a bu şekilde katılıyorsunuz. Şu an için yapacaklarımız bu kadar. Önemli olan şurada Mises I D oluşturmamızdı. Yani benim şuradaki, e, kısımda anladığım kadarıyla, e, Mises sıfır sıfır bir bu airdrop'a dahil olduğunuz anlaşılırsa, e, sizi takip edecek diyor. Otomatik olarak takip edecek diyor ve beğeni ve retweetleyin diyor postu. Ardından claim, e, yani claim yapın diyor airdrop'u, bilginiz olsun. Confirm diyorum. E, işlemim bu kadar. Şimdi arkadaşlar bu bir browser. Şu an telefon üzerindeyim. Dikkatinizi çekiyorsa buraya MetaMask'ımızı ekleyebiliyoruz. Hani telefon üzerinde, e, bazen eklenti Kiwi Browser'la yapıyoruz ya. Bunu Mises yani Mises'la yapabiliriz. Onun için faydalı bir browser olacaktır. Hem de ekstradan bir airdrop var. E, tabii ki airdrop'undayız. Herhangi bir şekilde değeri yok. İlerleyen dönemlerde listelenmesi durumunda illaki cüzdanımıza yansıdığında bağlamış olduğumuz MetaMask'taki cüzdan adresimize çıkışını yaparız. Bilginiz olsun. Görmüş olduğunuz üzere Web üç sitelerini, eklentilerinizi, e, girmiş olduğunuz web sayfalarını görebilirsiniz. Staking özelliği olacak, airdrop var görmüş olduğunuz üzere değerlendirebilirsiniz. Burada mesela hani E A T'ın video izleme şeyi vardı. Kullanmadığınız telefonlara bu browser'ı ekleyip bir MetaMask oluşturup E A T'ı mesela oradan televizyon video izleyerek, e, kazanabilirsiniz. Bunun gibi faydasının olduğunu söylemekte fayda var.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere telefon uygulamasını bu şekilde kullanabilirsiniz. Ee, güzel ve önemli bir browser olacağını düşünüyorum. Ee, kendi e, ağı olan bir coin ve bunların da ilerleyen dönemlerinde airdrop bittikten sonra listelenmelerini duyarız. Umarım buradan da güzel bir kazanç elde edebiliriz. Onun dışında da böyle bir browserla tanışmak da hepimiz için önemli bence. Bayağı bir çünkü bizi rahatlatacak yani bu. Mesela atıyorum kullanmadığınız bir telefonda, her zaman söylüyorum, Earnifi vardı ya, izle kazan uygulamamız vardı mesela bizim Earnifi'de. Earnifi'de arkadaşlar cüzdanınızı bağlarsınız ve burada e, izleme izleyebilirsiniz. Yani görmüş olduğunuz üzere buradan cüzdanınızı o browser'dan mesela otomatik olarak uygulamada bu browser'a bağlanarak cüzdanınızı da bağlayarak arkadaşlar ekranı açık bir şekilde mesela buradan E A T kazanabilirsiniz. Tamam mı? Bunun gibi özelliği var. Ben mesela kullanmadığım telefonlara bu uygulamayı indirip burada işte E A T mesela kazanacağım ya da onun dışında farklı projelerde de kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yeni bir cüzdan oluşturmakta fayda var. O kullanmış olduğunuz cüzdanı da e, hani paylaşmış olduğumuz ve bağlanan hani şeyler oluyor ya, ne denir? Projeler oluyor ya, web üzerinden giremeyenler için söylüyorum. Buradan değerlendirebilir. Umarım iyi bir getirisi olacak bir proje olur. Bunu göreceğiz, gözlemleyeceğiz. İlktir, tektir, hayırlı olsun, bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.